Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emekliler için ne açıklayacağı merakla bekleniyordu. Açıklama geldi. Cumhuriyet Bayramı emekli ikramiyesi verilecek denildi ama onun da şartları var. Sadece çalışmayan emeklilere verilecek. 5.000 lira ücret ne kadar olduğu da söylendi. Tabii yılbaşından önce bir zam beklentisi de vardı emeklilerin. Maalesef o da rafa kalkmış oldu. Çünkü yılbaşında emeklilerimizin durumunu tekrar gözden geçirip her türlü fedakarlığı sergileyeceğiz dedi Cumhurbaşkanı. O yüzden emeklilerin hayalleri de ocağa kaldı. Diğer taraftan Mehmet Şimşek'in açıklamaları var. Önemli açıklamalar, onlara bakacağız. İşsizlik rakamları açıklandı. İşsizlik düşüyor gibi görünüyor ama gerçekten öyle mi bilmiyorum. Onu da konuşacağız. Daha konuşacak pek çok şeyimiz var. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Önce bak şuna itiraz ediyorum ben. Önce özür dilerim bütün bizi izleyenlerden. Ben Eylül ayında iktidarın emeklilere bir zam yapacağını tahmin ettiğimi söylemiştim.
Evet.
Tutturamadım. Tahminim tutmadı. Özür diliyorum. Ama tutmamasının sebebi ekonomik değil. Tutmamasının sebebi politik. İktidar IMF direktiflerinin dışına çıkmayı uygun bulmadı veya gözü yemedi.
Evet.
İtiraz edeceğim bir diğer husus, bak fedakarlık diyor ya. Bak emekli maaşları bir lütuf, bir ihsan ya da devlete bir şey değildir. Ulufe dağıtması değildir. Bir fedakarlık değildir.
Evet.
Kardeşim ben bu parayı ödemişim sana. Primini ödemişim. Sen de bana primimi, ödediğim primin karşılığını ödemek zorundasın. Yani şimdi arabanı götürdün, sigorta yaptırdın, sonra kaza yaptın, kaskoya gittin. Kasko sana ödemesi gerekenin 5'te 1'i kadar bir para ödedi. Bu fedakarlığımızı da unutma dedi. Bu kabul edilebilir mi? Hayır kardeşim, bu bedelini ödediğim bir para. Yani senin bir lütfun, bir sosyal yardımın, fondan aktardığın bir kaynak falan değil. Ben bu parayı ödemişim sana. Sen bu paranın karşılığını vermek zorundasın. Sözleşmeye uymak zorundasın. Aramızda bir sözleşme var. Ben işe girerken demiş ki ben sigortalı olacağım, şu kadar vergi ödeyeceğim, şu kadar sigorta ödeyeceğim. Sen de demişsin ki ben seni işte şu kadar yıl sonra emekli edeceğim. Emekli olduğunda da sana yaşayabileceğin, geçinebileceğin bir ücret vereceğim. Senin verdiğin ücret şu anda 7500 lira. 7500 lira da asgari ücretin altında, açlık sınırının çok altında. Ya bu vicdansızlıktır, haksızlıktır, adaletsizliktir. Gelelim 5000 lira. Sanki 5000 lira verdiler de bir şey verdiler. Yani Ocak ayında yapılacak zamma kadar ağzına bir parmak bal çaldı. Kime verdi bunu? Çalışmayan, yani en tuzu olan emekli, tuzu kuru olan emekliye verdi. Ya zaten bir emekli çalışıyorsa
Ya da çok yaşlı zaten çalışamayacak durumda olanlar.
yani ya öyledir.
Yoksa yani emekli maaşıyla geçinemeyen herkes maalesef çalışıyor.
Yani Türkiye'de emekli maaşıyla geçinebilen var mı? Yani vardır tabii. Adam ne bileyim milletvekili emeklisi. Bak o alacak. Milletvekili emeklisi 5.000 lira alacak. Çünkü hali hazırda milletvekili değilse çalışmıyor. Ama geçinemediği için, çocuğunun okul parasına yetmediği için, kirasına yetmediği için çalışmak zorunda olan adamı ya çalışanı cezalandırıyorlar. Ya ben böyle aptalca bir şey daha görmedim Ebru. Bu memlekette sigorta sistemi çalışanı cezalandırıyor. Çalıştıkça alacağın maaş düşüyor. Bak çalıştığın için bu şeyi almıyorsun. Bu bir kere hakka, hukuka, adalete aykırı. Yani şöyle söyleyeyim, senin dediğin doğru. Hakikaten çalışamayacak kadar yaşlı olanlar hariç çalışmayan emekli tuzu kurudur. Yani emekli maaşıyla geçinebilecek kaç kişi var? Ya işte bir devlet dairesinden emeklidir, çok yüksek emekli maaşı alıyordur. Ya bugün benim birçok dostum var. Böyle genel müdür seviyesinde görev yaptıktan sonra emekli olmuş. 9-10 bin lira, 11 bin lira maaş alıyor. 11 bin lira büyük şehre kira ödeyemez. Şimdi o adam çalışmaya devam ediyorsa o bunu alamayacak. Ama bir milletvekili emeklisi alacak. Ben buna isyan ediyorum. Buradan da kayda geçmiş olayım.
Haklı bir isyan, hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Peki gelelim o zaman Mehmet Şimşek'e. Hazine ve Maliye Bakanı açıklamalar yaptı. İşte uluslararası görüşmeler devam ediyor biliyorsunuz. İşte Londra'ya gitti, başka yatırımcılarla görüşülüyor sürekli. Onunla ilgili şöyle bir cümlesi var. Önümüzdeki dönemde ilginin yoğunlaşmasını bekliyoruz. Çünkü uygulama anlamında programın erken aşamasındayız dedi. Tabii Gaye Hanım'ın sözleri de aklıma geldi. Masanın üstünde bekliyor milyar dolarlık yatırım teklifleri de demişti. Diğer taraftan enflasyonla ilgili açıklaması var Murat Bey. Enflasyonu çıpalayacak eşiklere doğru geliyoruz dedi. Bir de dolarla ilgili bir açıklaması var. Ya da isterseniz bunları bir yorumlayalım, ondan sonra dolara geçelim. Ne dersiniz?
Şimdi ilk söylediği ilgi yoğunlaşacak. Yok kardeşim, ilgi milgi yoğunlaşmayacak. Bir ülkede demokrasi, hukuk, hak, hukuk, adalet yoksa ilgi milgi yoğunlaşmaz. Tamam, yani yatırımcı önce parasının deve edilmeyeceğinden emin olmak ister. Devlet de bir sorun yaşadığından o sorunu uluslararası hukuk çerçevesinde çözülebileceğinden emin olmak ister. Onun dışında böyle çok maceraperest hedge fonlar dışında kimse yatırıma falan gelmez, gelmiyor da gelmeyecek de. Çünkü gelmesinin birinci unsuru bu rejimin değişmesi. Yani tek adam rejimi değişecek. Denge ve denetleme mekanizmalarının kurulduğu, güçler ayrılığının tesis edildiği, hızlı, bağımsız ve tarafsız işleyen bir yargı erkinin olduğu bir düzen tesis edilirse bak o zaman yatırımcı gelir. Hatırlayın, AKP iktidarının ilk döneminde yatırımcı geldi. Niye geldi? Çünkü sen Avrupa Birliği'ne girecektin, müzakereler ilerliyordu. İşte Avrupa Birliği normlarında kurallar koymaya başlamışsın. Yatırımcı dedi ki aman fırsatı kaçırmayalım, burası böyle yatırım yapılmaya değer bir ülke oluyor.
Sen sonra bu hedeften uzaklaştın, yatırımcı gelmemeye başladı.
Evet.
Şimdi şu kesin, eğer Türkiye gene Avrupa Birliği normlarına döner, Avrupa Birliği standartlarına hukuk ve kamu otoritesi yapılandırırsa gene yatırımcı gelir. Niye gelir? Çünkü artık insanlar Çin'den vesaireden bu pandemi sebebiyle ve orayla yaşanan gerilim sebebiyle uzaklaşmaya çalışıyorlar. Ama sen de Avrupa Birliği'nden uzaklaşmaya, Orta Doğulaşmaya çalışıyorsun. Ya halbuki Avrupa Birliği'ne yakınlaşacaksın. Avrupa Birliği'ne yakınlaştığın zaman yatırımcı da gelir, sermaye de gelir, turist de gelir. Hepsi gelir.
Evet.
Ama bu bir şey meselesi.
Gelelim enflasyona o zaman.
Dolayısıyla enflasyonu neye çıpalayacaklarmış?
<chuckles>
Şimdi enflasyonu çıpalayabilmen için senin kamu giderlerini kontrol altına alman lazım. Bu da ne demektir? Harcama yapmayacaksın ama vergileri arttıracaksın. Mümkün mü? Mümkün değil. Niye mümkün değil? Kardeşim 9 milyon Suriyeli'ye bakıyorsun. Ondan vazgeçmediğin müddetçe kamu giderlerini kontrol altına alamazsın. Bir. İki, devasa bir deprem oldu. O depremde birçok bina yıkıldı ve Türkiye'nin depreme açık binaları var. 20 yıldır ihmal edilmiş, 20 küsur yıldır ihmal edilmiş. Onların yapılanması lazım. Şimdi bunu kontrol altına alamazsın. Bu harcamayı yapmak zorundasın. İki, yap işlet devret projeleri çerçevesinde dövizli ödemelere bağlanmış. İşte köprüydü, yoldu, hastaneydi vesaireydi. Bunlara harcama yapacaksın. Bunu kontrol altına alamazsın. Üç, başka? Başka herkes israfa, saltanata, şatafata alışmış. Artık en küçük devlet memurunun altında Mercedes'in, BMW'nin son modelleri, işte makam odaları devasa, kapılarında şoförler, özel kalem müdürleri bilmem ne, görürsün ki veziri azam adam bir yerde alt üstü bir genel müdür veya devlet başkanı. Yani dünyada adam arabasına biner, kendi gider. İşte ofisi makuldür, bilmem nedir. Türkiye'de öyle değil. Yani israf had safhada ne deniyordu malum? İtibardan tasarruf olmaz deniyor. İtibardan tasarruf etmediğin müddetçe iki yakanı denkleştiremezsin. Denkleştiremeyince vergi de toplayamıyorsun. Mecbur para basacaksın. Para basınca enflasyon olacak. Nereye çıpalıyorsun ki? Yani çıpalayabilmen için bunlardan vazgeçmen lazım.
Evet.
Ama vazgeçsinler bak. Ben de derim o zaman çıpalıyorlar arkadaş.
Peki hem dolar hem de TL ile ilgili de açıklaması var. Reel faiz patikasına girmiş durumdayız diyor. Herhalde bu yani Cumhurbaşkanı tamamen faizin yükseltilmesine artık herhalde ikna ettiler anlamına geliyor ki bundan sonra yükselecek diyor. Diğer taraftan doların güçlenmesi aleyhimize diyor Murat Bey. Doların güçlenmesi aleyhimize mi? Şöyle bir açıklama getiriyorum ama Mehmet Şimşek. Çünkü euro bazında mal satıp ham maddeyi dolarla alıyoruz diyor. O yüzden doların güçlenmesi aleyhimizeymiş.
Şimdi Türk lirasına karşı değil ama Euro'ya karşı doların güçlenmesi dediği etkiyi yapıyor. Çünkü biz ağırlıklı olarak ihracatımızı Euro bazında yapıyoruz. Ağırlıklı olarak ithalatımızı dolar bazında yapıyoruz. Böyle bir kur riski taşıyoruz. Bu aleyhimize ama şu anda kurlar doğru yerde değil. Bunu nereden anlıyoruz? İhracatımız artmıyor ama ithalatımız da azalmıyor. Ciddi manada azalmıyor. Bakalım bu ayki dış ticaret açıklarını göreceğiz. Hatırlarsan Nurettin Nebati böyle o şirin şirin bakarak bir şey söylemişti. Bu kurlar gidebileceği başka yer yok. Bulacağı en değersiz noktayı buldu. Canım. Gideceği yer yok dedikten sonra geldiği yeri gördük. Şimdi enflasyon sürerken, enflasyon böyle vahşice at koştururken sen kurları zapt edemezsin Ebru. Kurları zapt etmeye kalkarsan işte böyle örtülü sabit kur rejimi uygularsın. İşte rezerv yaparsın, onu yaparsın, bunu yaparsın ama eninde sonunda kurlar gelmesi gerektiği yere gelir. Eğer bahsettiği sabitledik bilmem ne işte rotaya girdi falan filan bu işler hikaye. Bu iş sadece faizle de olmaz. Dediğim gibi sen dış ticaret açığını kapatmadığın müddetçe döviz ihtiyacın müthiş miktarda devam edecek. Nasıl sabitleyeceksin kurları? İki, bak kimse konuşmuyor Ebru. Biz seninle konuştuk burada. Türkiye'de kayıtlı veya kayıt dışı müthiş miktarda yabancı iş gücü var. Geçen gün bu Marmaris'teki toplantıda söyledim size. Ya bir baktım otelde böyle Türkiye benzemeyen ama Suriyeli'ye de benzemeyen, daha ziyade böyle uzak doğuluya benzeyen çocuklar, gençler çalışıyorlar. Sordum birine Endonezyalı mısın diye. Yok dedi, ben Nepal'den geldim. Şimdi bak bunlar kayıt içindedir büyük ihtimalle bir otelde çalıştıklarına göre ama kayıt dışında olan da böyle binlerce, milyonlarca, belki 10 milyona yakın insan var. Şimdi bunların döviz talebini ne yapacaksın? Bunlar döviz talep ederlerken sen döviz kurlarını nasıl zapt edeceksin? Bunların hiçbirine makul cevap veremiyorlar ama biz görüyoruz işte çarşıya, pazara, sokağa çıktığımızda, iş yerlerini ziyaret ettiğimizde bunları görüyoruz. Yani Türkiye sadece ham madde ithal etmiyor. Türkiye sadece mamul madde ithal etmiyor. Türkiye sadece lüks tüketim malları veya tüketim malları ithal etmiyor. Türkiye iş gücü ithal ediyor. Türkiye o kadar büyük üretimi olan, o kadar büyük zenginliği olan bir ülke değil ki.
Evet.
Sonucu bu. Bak Osmanlı'da son döneminde bir modaya girmişti biliyorsun, Fransız mürebbiyeden geçilmezdi ortalık.
Evet, peki.
Sonra Osmanlı'da patlamıştı.
Peki, sonuç olarak dedik. O zaman bugün de böyle kapatalım. Herkese mutlu günler diliyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle.